Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi sekiz Ağustos Cumartesi Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Bu haftanın son videosunda karşınızdayım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Gündüz Ankara'da dokuz, İzmir'de on koşulu kalabalık bir program var. Ben her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini siz değerli dostlarım için yapmaya çalışacağım. Bugün sizlere Ankara yarışlarında ikinci altılı ganyanı yedili plaseden başlayarak yorumlayacağım. Sizler de küçük dokunuşlarla heyecana ortak olabilirsiniz. Verdiğim isimlerin yanına inandığınız isimleri kuponunuza işaretleyerek altılı ganyan heyecanını yaşayabilirsiniz sevgili dostlar. At yarışı bitmez, her zaman söylüyorum. İnandığınızı yapmayı vazgeçmeyin. En önemlisi bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Ben her zaman olduğu gibi anlayana hizmet, anlamayana külfet oluyorum sevgili dostlar. İşler iyi gittiği zaman hiç kimsenin sesi çıkmaz ama işler kötü gittiği zaman doğal olarak herkes gün yüzüne çıkıyor. Maalesef hayatta da böyle. O yüzden biz bu oyunda en iyisini yapmak için mücadele edelim. Gerisi nasip kısmet. Sonuçta jokey ve atların e, anlık, saniyelik e, karar verdiği e, durumlar e, sonucu belirliyor sevgili dostlar. E, bazen hatalar izliyoruz, bazen çok iyi binişler izliyoruz ama her zaman en iyisini yapmak için uğraşıyoruz. Bugün de öyle yapacağız. İnandığımız isimleri anlatacağım. Sonrası nasip kısmet sevgili dostlar. Perşembe günü Ankara yarışlarında yarış günleri V I P ailesi ne varsa götürdü sevgili dostlar. Tası, tarağı topladılar. Altılı ganyan, ilk altılı ganyanı misli indirdikleri için yüz yetmiş beş liraya düşürdüler. Hele ki Ömer In My Heart gelseydi her şey daha bambaşka olurdu. İkinci altılı ganyanı yine aynı şekilde altı yüz liralara kadar düşürdüler. Onları tebrik ediyorum. Bugün dün Bursa'da yine şanslı isimler Just Unique ve Satoshi'ye yönelenler beşli ganyanı çok kolaylıkla buldular. Altılı ganyan gelmedi. Tutturan da varsa en azından benimle paylaşmadı ama çeşitli oyunları yakalayanlar oldu. Onları yine tebrik ediyorum. İstanbul yarışlarında işimizi akıbet belirledi. Ses kaydının kıymeti bir kez daha ortaya çıktı. İkinci ayakta Captain Angel Vahdettin Kaplan'la otuz üç lirayla bombayı patlattı. Orada dokunan dostlarım yine altılı ganyanı ve beşli ganyanı çeşitli bahis oyunlarını özellikle ikinci altılı ganyan üzerinde şanslı olarak e, bu sevinci yaşadılar sevgili dostlar. Ben hep en iyisini yapmaya çalışıyorum. Atlar doğru koştukça kazandırıyoruz. İkisi zaten bütünleşince, at doğru koşup jokey de hata yapmayınca her şey lehimize dönüyor çok şükür sevgili dostlar. Bir işin istatistiği vardır. Ben de bugüne kadar sizlere seslendiğim zaman hep altıda ikiyi bulma çabası içine giriyoruz. Gönül istiyor üç olsun, dört olsun, beş olsun, hatta altı olsun. altıda altıyı da bulacağız Allah izin verirse. Ne verir bilmem ama zaten e, benim oyunumun en aşağısı herhalde altıda altı bulduğumda da bin lira verir sevgili dostlar. E, yarın sizlere söyleyeceğim isimler de şöyle baktığımda altıda altı bitse Herhalde sekiz yüz dokuz yüz lira verir mi diye şöyle bir bakayım. Herhalde beş yüz lira verir yani altıda altı bitse. Gönül ister bitsin ama en iyisini yapacağız. Bakalım kimler karşımıza çıkacak. Yarış günleri V I P ailesinin içinde olmak, ailemizin bir parçası olmak, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden heyecana ortak olup yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olup bugün akıbet yarışında olduğu gibi yarış koşacak, sizler dinleyip dejavuyu yaşayıp yarış koştuğunda sırtınızı koltuğa veya yatağa veya sandalyeye yaslayıp o heyecanı yaşayacaksınız. Bugün birçok dostumun yaşadığı gibi. E tabii ki yani bu işin bileni yok sevgili dostlar. Biz de her gün altılı ganyan bulmuyoruz. Ama bu işi layığıyla yapıyoruz. Ha, siz diyorsanız ki ben günde üç lira veriyorum, gazete alıyorum, o da bana yetiyor kardeşim diyorsanız baş üstünde yeriniz var. Burada birer at söylüyorum zaten haftada iki veya üç gün. Orada sizlere yardımcı olabilirim. Ama yok ben her gün senin sesinden at yarışını dinlemek istiyorum diyorsanız, seni yeni dinledim kardeşim çok başarılısın diyorsanız da sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden heyecana ortak olabilirsiniz. Yarış günleri V I P ailesi her zaman olduğu gibi anlayana hizmet, anlamayana külfete devam ediyor değerli dostlar. Geçelim yarışlara. Ankara'da dokuz koşulu program var. Şöyle inceden detaylıca yorumlayayım. Sizler de küçük hislerle heyecana ortak olun. Üçüncü koşu beş şart iki yaşlı İngilizler. Bir numaralı Shredder. Özel bir isim, çabuk bir isim. Son yarışında bakmayın numarayı alın, alamayınca şaşırdı. Bugün Emre Akkılıç biniyor. Muhtemelen seri başlayıp liderliği alacaktır. Üzerine gelen rakiplere sonuna kadar direnmeye çalışacaktır en azından. Yarış doğru koşarsa en azından oradaki iyi jokeyler ki baktığımızda hepsi jokey, ona müsaade ederlerse bir numaralı Shredder starttan çıktığı gibi kazanacaktır. Zaten farklı bir isimden enteresan bir pres gelirse o zaman yarışı da farklı koşturmak gerekir. En azından yedili plaseden ilk ikiden düşmemek için tüm gayretini gösterecektir değerli dostlar. Dördüncü koşu on beş handikap. dört ve yukarı Arapların mücadelesiyle altılı ganyan heyecanı başlayacak. İkinci altılı ganyan Ankara'da. Yarışa baktığımızda start aldığı son üç yarışında jokey talihsiz bir kazadan dolayı yattığı için onunla buluşamayan, bugün uzun vakit sonra yeniden buluşan ikili altı numaralı Açık Kırmızı Ali Kaçmaz'la buluştu. Ben bugün istediği gidişatta yerini iyi alması halinde sonlarda sallana sallana fotoyu bulabileceğine inanıyorum. Bakalım kim kazanacak altılı ganyanın ilk ayağını sevgili dostlar. İnandığınız isimler varsa mutlaka yer verin. Bakalım kimin olacak ilk ayak.
Beşinci koşu on altı handikap dişi üç yaşlı İngilizlerin mücadelesi. Her zaman dişiler birbirini bulduğunda zor olur, söylerim. Bugün de Kocaeli Bursa sonrası Ankara'ya gelip dört ay ara veren, bugün önde gidecek rakiplerin hemen peşine yatıp etkili düzlük sprintiyle kulaklık dil bağı ilavesiyle bu yarışa katılacak olan altı numaralı New Secret. Bence bugün My Secret, annesi çok özel bir kısraktı. Onun hatırına sonlarda bariyer dibinden kuvvetli gelip bu yarışı kazanabilir sevgili dostlar. Bakalım neler izleyeceğiz günün beşinci koşusunda. Altılı ganyan en azından altmış altı ile başlayacak mı sevgili dostlar? Altıncı koşu Sultan Suyu Tarım İşletmeleri koşusu. dört yaşlı Arapların grup iki mücadelesini izleyeceğiz. E, Sultan Suyu deyince de Sultan Suyu'nda yetişmiş bir atı oynamak bizlere düşer diye düşünüyorum. Onun adı da iki numaralı Derviş Bey sevgili dostlar. Start aldığı son uzun mesafeli yarışını İzmir'de kolaylıkla kazanan, ondan önce Ankara'ya dört gün arayla gelip bu pistte ilk yarışında da gayet sağlıklı olan iki numaralı Derviş Bey. Bugün Tolga Yıldız'la ilk kez start alacak. Özgün An'ın yavrusu iki numaralı Derviş Bey bence rakiplerini pozisyon altına alıp düzlükte etkili sprintiyle o da aynı açık kırmızıda olduğu gibi sallana sallana kuvvetini ortaya koyup bu yarışı kazanmaya yakın isimlerden biri olacaktır diye düşünüyorum değerli dostlar. Bakalım Sultan Suyu Tarım İşletmeleri koşusunu en azından Sultan Suyu'nda yetişmiş bir isim kazanacak mı? İzleyelim, görelim. Bu arada pervaneyi de çalıştırmadık. Biraz terliyorum, kusura bakmayın sevgili dostlar. Yedinci koşu üç şart mücadele, üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin yarışında el değişip İstanbul'a giden, orada istediğini bulamayınca sessiz kalan, iki ay ara sonra dönüp evine gelen, hazırlıklarında gayet iyi görünen ve yeniden dil bağı takan, bugün Halis Karataş'a emanet edilen, ilk kez start alacak olan Halis Karataş'ta sekiz numaralı Wind Blast. Geçen gün Expentency ile çok güzel bir yarış koşup kazanmıştı sevgili dostlar. Ee, Halis abi herhalde rekor gelmişti. Bugün de öz kardeşi sekiz numaralı Wind Blast'la sonlarda diri kalarak tüm rakiplerini ekarte etmeye yakındır. Bakalım bu koşunun galibi kim olacak değerli dostlar. Ve geldik sekizinci koşu, üç yaşlı Arapların maiden mücadelesinde yarış yaşamının ilk startında üzerine gidilmeden çok sağlıklı bir yarış koşan, sonlarını elli yedinin içinde koşarak hatta son yüz metrede rakibi atı alan Üsküdar'ı yapınca enseye basan, belki de elli altılar içinde koşacakken yarışı ikinci olarak tamamlayan, beş yüz yetmiş bin bedelle Anadolu Tarım İşletmelerinden satın alınan bir isim olan bir numaralı Bordo Mavi. Annesi Zeugma, bir yüz yirmi bir Zehra kızı sevgili dostlar. Ben bugün bu Müslüm Çelik'in Tekrar tercihiyle bir numaralı Bordo Mavi'nin Trabzonlu dostlarıma en azından keyif yaşatacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Herhalde Trabzonlu olup da altılı ganyan oynayan dostlar mutlaka bu atı gönül rahatlığıyla tek atabilirler diye düşünüyorum. Bakalım ne izleyeceğiz. Sizlerin de değerli yorumlarını bekliyorum. Şöyle kimler yeni yorum atacak bakalım göreceğiz. Değerli yorumlarınız, beğenileriniz ve kanalıma abone olmanız her zaman çok önemli. Hep söylüyorum. Beni tanımayanlar olabilir. Ben geçmişte Türkiye Jokey Kulübü'nde hem yarış spikerliği yaptım hem de Radyo Spor'da iki bin dokuz iki bin on senesinde çeşitli internet sitelerinde yanı sıra sizlere orada da seslendim. Belki hatırlayanlar olacaktır sevgili dostlar. Ve geçelim son koşuya. Yorumları da unutmayalım. Yeni yorumları göreyim. Mutlaka okumaya çalışıyorum. Sizlerin destekleri her zaman önemli. Bir yıl sonra gördüğü üç yarış sonrası nefes açığını gideren, e, bugün de çok iyi durumda olan on bir numaralı The Punisher. Bugün kulaklıkla start alacak. Kapalı gözlüğü çıkardılar. Geçmişte İstanbul'da sentetikte bu mesafede iki bin yüzde tek koşusunu kazanmıştı. Ali Kaçmaz atı da tanıyor. Ben bugün artık e, tam kıvama gelen on bir numaralı The Punisher'ın böyle bir kilo, böyle de rakipleri bulmuşken sonlarda etkili gelerek kazanabileceğine ne inananlardanım sevgili dostlar. Bakalım Adalı forması neler yapacak. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla tüm heyecanı, tüm vakti at yarışlarında benimle öğrenmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydına ulaşıp altılı ganyan heyecanını benimle yaşayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hepinize, ailenizle, sevdiklerinizle güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.